Son görevimde yaralandım. Çok ağır yaralandım. Sonra kızımın yanında olmayı tercih ettim diyelim.
Kızın çok şanslı. Keşke her baba senin gibi olsa. Sen iyi bir adamsın.
Abla beni tutman gerekiyor.
Hmm, gel bakalım.
Ayakkabı almaya gideceğiz değil mi anne?
Evet, gideceğiz.
Yaşasın. Olursak bir de renkli toka alalım mı?
Alırız tabii. Renkli toka da alırız. Sen renkli toka mı istedin? <laughs> Tamam. Hadi bakalım. Üşümüyorsun değil mi? Tamam.
Dün gece gittiğimiz yer kime ait biliyor musunuz?
Nereden bilebilirim?
Mekanın sahibi Osman Yıldız. Tanıdık geldi mi?
Babamın ne alakası olabilir ki böyle bir işle?
Bilmiyorum. Belki siz biliyorsunuzdur.
Ben babamı on beş yıldır görmüyorum. Yaşıyor mu, öldü mü onu bile bilmiyorum.
Yaşıyor. Şu an kendisi hapishanede. Soruşturdum, araştırdım.
Niye öyle bir şey yaptın ki? Ha sen dedektiflik mi yapıyorsun yoksa beni mi koruyorsun?
Timur Bey polise gitmemekte ısrar edince iş gene bana düştü. İnsan hep uzağında arar düşmanını. Oysa çoğu zaman yakınındadır. Bunu çözmek için hikayenize, hayatınıza, geçmişinize inmemiz gerekebilir.
Saçmalıyorsun şu an. Beni tehdit eden adamların benimle bir işi yok. Onların Timur'la bir derdi var.
Bunu bilmiyoruz Yasemin Hanım. Tam olarak böyle düşünülmesini istiyor olabilirler. Hedef şaşırtıyor olabilirler.
Babam ahlaksız, güvenilmez bir adam olabilir. Ama kızını tehdit edecek kadar da adi bir adam değildir.
Bakın ben babanız yaptı demiyorum. Sadece bu iş göründüğünden biraz farklı olabilir diyorum. Ve bunun cevabı hikayenizde olabilir.
Nereden başlamamı istiyorsun?
Babanızın hayatından başlayabilirsiniz mesela.
Dediğim gibi babamı on beş yıldır görmüyorum. Onunla ilgili hatırladığım tek şey beni dövmek için sürekli bahaneler buldu. Ya da annemi, kardeşimi. Ya bu kadar. Başka bir şey de hatırlamak istemiyorum şu an.
Peki. Kendinizden bahsedin o zaman. Hayatınızdan.
Öyle ilginç bir hikayem yok benim. Hani sırlarla dolu falan. Bildiğin klasik bir hikaye. Fakir bir aile, zor bir hayat. Bu kadar. Babam bizi terk ettiğinde on iki yaşındaydım. Ya zor günler geçiriyorduk. Annem çalışıyordu, ben, ben de kardeşime bakıyordum. Liseden sonra ben de çalışmaya başladım. Ama istediğim hayat o değildi. Gözlerim hep yükseklerdeydi. Ne bileyim, manken olacaktım ya da oyuncu olacaktım. Ya anlayacağın ünlü olmak istiyordum yani. Hani biri beni keşfetsin de kurtulayım şu hayattan. Sonra hayatımın fırsatı değildi ama bir reklam teklifi bir otel için. Anlayacağın o otelin sahibi Timur'du. Biz de öyle tanıştık. İltifatlarıyla, ısrarıyla, aşkıyla başımı döndürdü. Timur yeni bir hayat vaat ediyordu bana. Daha önce hiç kimse bakmamıştı bana öyle. Timur'dan önce de hiç ciddi bir ilişkim olmamıştı. Kısa bir süre sonra da evlendik. Artık kötü günler geride kalmıştı.
Timur'un eski eşi Leman. Onun gölgesini hep üzerimde hissettim. Herkes onunla kıyasladı beni. Gökçe ise hiçbir zaman sevmedi beni. Ama ben yine de elimden geleni yaptım. Kendimi bir şekilde geliştirmeye çalıştım ve bugünlere geldim. Benim de hikayem bu kadar. Ne düşünüyorsun?
Hikayenizde eksik parçalar olduğunu düşünüyorum. Her şeyi anlatmadınız.
Sırlarla dolu bir hayatım yok, kusura bakma. Neyse hadi bence gidelim. Timur bekletilmeyi sevmez çünkü. Efendim?
Ne yaptınız hayatım? Eve vardınız mı?
Beş dakikaya oradayız. Sen geldin mi?
Ben daha yoldayım. Çok trafik var. Biraz gecikebilirim.
Ha istiyorsan geri dönebiliriz. Şimdi soğuk da olur orası.
Olmaz. Karımla baş başa romantik bir gece geçirmek istiyorum.
Sen yorulma diye demiştim.